Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ve Yağız'la beraber Roblox'ta e, şey oynayacağız. Weird Strict Dad. Yani bir tane korku oyunu oynayacağız. Neredesin? E, bu arada arkadaşlar Yağız'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Sen neredesin? Sen oyunun içine mi girdin? Hii, çık oradan. Kanka çık oradan, sen tek başınasın. Burada arkadaşlar Game Pass'ler var. Your own avatar, yani kendi karakterinizi yapmak. Burada ıı, daha iyi bir flashlight var. Daha iyi, yani daha aydınlık gösteren bir tane el feneri. Burada da daha hani stamina var ya arkadaşlar. Bu oyunu bilenler bilir. Bir tane böyle koşma tuşuna basınca hızlanıyoruz. Onun daha uzunu. Burada da V I P var. V I P herkes biliyordur zaten, Roblox oynayan herkes. Sen neredesin? Hangi mo hangi renk noobsun?
Pembe, ay mor.
Mor noob gel. Bu U sekiz R seksen dört D benim arkadaşım oluyor. Hadi girelim. Gelin abi bakın.
Benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalımın ismi Y L Z R D yetmiş sekiz.
Gel kanka gel gel. Gelin gelin hepiniz videoma çıkın, hadi gelin gelin. Siz benim YouTuber olduğumu bilmiyorsunuz mu lan? Işınladığı konu oyun. Evet gidiyoruz. Oyunumuz bildiğiniz gibi arabada başlıyor ve yanımda e, sen bu arada yeşil noobsun, baksana. Sen yeşil noobsun.
Yeşil.
Yok e, evet sen yeşil noobsun. Ben hangi renk noobum? Ha, acaba mavi mi?
Mavi.
İnşallah öyledir. Bak bana, bak bana.
Evet mavisin.
Oley. Sen hangi renksin? Sen yeşil noobsun. Hadi.
Burada çöpleri mi alacağız?
Evet, sprinte basılı tutarak hızlı koşabiliyorsun.
Canavardan kaçarken tabii.
Evet, canavardan kaçarken. Cana, canavardan bu arada e, yataklara girerek saklanabiliyoruz.
Ben yataklara gireceğim o zaman.
Oğlum şimdi değil ki. Canavar şimdi gelmiyor.
Ne zaman geliyor?
Birazdan. on P M'de geliyor. Yani dört saat sonra.
Oha.
Tabii oyunda dört saat biraz hızlı geçecek. Her hikaye oyununda olduğu gibi.
Evet. İki dakikada geçiyor yani.
Yani evet iki dakika gibi.
Ben alacağım lan.
Hadi oğlum bütün çöpleri ben mi toplayacağım lan?
Sen, bana sal Fikret bunu ya. Sen kırmızı noobsun.
Ne?
Sen kırmızı noobsun.
Ana ben kırmızı mı? Kırmızı.
Evet, buradaki yataklarda saklanacağız.
Ha, çok var.
Eğer çok eğer bir şey söyleyeceğim. Çok karanlık olan bir, bir yere girersen el feneri aç. El fenerini el, çok karanlık kalırsın.
Açmazsam ne olur?
Flashlight ona bas. Ee, şimdi e, mutfağa gideceğiz ve mutfaktan kendimize noodle pişireceğiz. Ee, eğer bunlardan birisi sıfır olursa ölürsün. Haberin olsun.
Niye?
Ha, biraz hayatta kalma oyunu gibi.
Tamam hadi yemek yiyelim oğlum.
Oğlum yemek yiyeceğiz zaten. Buzdolabından noodle alıyorsun ve burada pişiriyorsun.
Sen pişir biz yiyelim.
Ya oğlum ya olmaz.
Nasıl pişireceğiz lan öyle yapayım.
Put.
Nam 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 nam.
Hayır yeme. Ya yeme ya.
Açlığım hala olmadı benim.
Açlığın doldu. Baksana şurada sanırım başkası yedi. Biraz dayan. Ee, bu babanın şeyi noodle'ı. Bunu ye, bunu eğer bunu yerseniz baba sizi döver.
Yemiyorum zaten.
Oğlum bak ben bütün noodle'ları koyayım sonra yiyin.
Ama benimki niye geldi?
Seninki gelmedi çünkü seninkini adam çaldı ve yedi. Kim yedi onu?
Ben yedim. Ben yedim. Benim önüme koydum çünkü. Açlığım fullendi artık. Açlığım da full, enerjim de full, susuzluğum da full.
Yok, enerjim biraz daha düşük. Yatağa girince enerji doluyor.
Enerjim full valla.
Hadi yiyin.
Ben yedim onu.
Hayır ben yedim. Açlığım full şu an.
Canım fullken yer, yersem ne olur?
Ne?
Canım fullken yersem ne olur?
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey değişmez.
Tamam.
Bu yüzden boşu boşuna yeme.
Tamam. Oğlum ikide bir yemek yapıp durmayın lan.
Oğlum yiyorsunuz.
Ben yiyeceğim.
Hayır yemeyeceksin. Bütün noodle'ları koyup öyle yiyeceksin.
Benim zaten açlığım full.
Benim de full.
O yüzden hepsini ben yiyeyim. Yiyin lan yiyin. Sen niye yiyorsun o zaman?
Açlığı full değildi benim. Tamam şimdi e, bu bardaklardan su alacağım.
Hepsini de ben yedim lan. Yine hepsini ben yedim. Ama hala ananı.
Aa. Birisi ışığı kapattı. Ee, şey.
Aa, Mona Lisa var lan burada.
Oğlum e, ışığı.
Mona Lisa var.
Heh, tamam. El fenerini aç.
Mona Lisa var. Mona, Mona Lisa var.
Oğlum sana niye? Hadi. Şimdi
İlter odaya gelin herkes.
doldurdum.
Oğlum ben koşamıyorum, canım çok iyi.
Hayır ya, beni internetten attı.
Kim geliyor? Daha daha demin o canavar mı geliyor?
İnternet kesildi bende. Sanırım e, birazdan gelecek. Ya hayır ya. Beni internet yüzünden attı.
Sen hala çekiyor musun videoyu?
Evet, video hala çekin. Gel sen de. Videoyu durdurayım ben de.
Bu sonsuz değil mi?
Evet Nazım sonsuz.
Tamam o zaman yemek, yemek sıkıntımız yok.
Evet. Yok.
Canım full oldu. Bir tane daha canım.
Hadi.
Sıçı.
Bunu bunu şey yapıyor, dolduracağız.
Ne?
Tamam, arabayın ara e, generat.
Su içelim, su su. Susuzluğumuz gidiyor.
Oğlum su, benim susuzluğum gitmiyor. Şimdi babanın ne diyeceğini söyle. Birisi kapıyı tıkladı. Ona bakmaya gidecek. Ama oradan bir tane canavar çıkıp, hayalet çıkıp babayı canavara dönüştürür.
Bakalım nasıl dönüştürecek.
Camdan bakalım. Ben hangi, ben hangi renk noob'um bu arada?
Sen bu musun?
Evet buyum.
Mavisin.
Aa, sen de açık mavisin.
Açık mavi. İkimiz de aynı o zaman. Bir tek baba koyu mavi.
Eğer uyumazsan seni döverim diyor.
Uyut lan baba. He?
Uyumazsan seni döverim diyor. Bu yüzden uyumaya gideceğiz birazdan.
Hayır ya, uyumayalım, bize neymiş?
Oğlum uyumazsak baban, baba cidden bizi dövüyor.
Uyumuş, uyumuş gibi gidelim yapalım, camdan izleyelim gene. Olur mu?
Yok yok. Turn on the conditioner mi? Ne istiyor lan? Turn on bir şeyler diyor.
Ya gel bence yatalım biz.
Con conditioner diyor. Conditioner.
Gel yatalım biz ya.
Conditioner bir şey diyor. Ha, bilgisayarı açacağız, bilgisayarı, kamerayı.
Ben tuvalet, ben tuvaletimi yapmaya gidiyorum. Chatten yaparsın.
Ne yapacağız arkadaşlar burada? Air bir şeyler diyor. Oğlum ne yapacağız lan? Air bilmem ne diyor. Bu hava mı? Refill diyor. Bur- burada mı bir şey yapacağız? Ne yapacağız lan? Ha, bunu mu yapacağız? Bunu da mı yapacağız? Ha havalandırmayı aç falan diyor. Havalandırmayı mı açacağız lan? Havalandırma var şurada çünkü. Oğlum ne yapacağız ki? Air mail falan bir şeyler diyorlar. Ne diyor? Ben ne anlamadım. Hı, bunu mu açacağız? Yok. Bunu mu açacağız? Yok. He. Şimdi Yağız'ın gelmesini bekleyeceğiz. Kanka bütün ışıkları kapatacağız şimdi.
Direkt geldim kanka.
Şimdi bütün ışıkları kapatacağız.
Ne oldu? Valla ben hiçbir şey görmedim. En son babayı gördüm.
Şimdi baba dışarı şimdi baba dışarıya gitti.
Ben ben seni göremiyorum ama.
Oğlum arkandayım. El feneri aç.
He, pel feneri. Tamam.
El feneri. Artık etraf biraz daha rahat görür.
Aa, burada bıyıklı bir tane adam var şurası. Bıyıklar çok korkuyorum lan adam ne yapacağız?
Tamam. Tamam şimdi te- televizyon izlemeye gideceğiz. Gel.
Ya oğlum korku filmi mi izleyeceğiz? Ha biraz böyle gerçek hayatta gibi, gerçek hayatta yapalım kanka. Hem daha korkunç.
This message is from the F B I.
Kanka ben korkuyorum ya. Ne yapacağız?
Beware of a mysterious man who
Bilmiyorum.
Hani şey oluyor ya, Kübra Nisa'da yapıyorlar ya.
hawks drugs fortune. His hidden
<laughs>
Onun aynısını oluyor.
weapons luring unsuspecting victims into a malevolent possession.
Ha televizyon nereye ya? Okuyabiliyor musun?
The F B I is deeply concerned about this unexplained phenomenon.
Evet. Ama İngilizce konuşuyor.
Ben de bilmiyorum ya.
If you encounter the man on the bar,
Ben çok korkuyorum. Babam nereye Ya ışıklar da kapalı.
Gel şey yap şey yapmaya gidelim.
Ay.
Camdan bakmaya gideyim.
Altımı yapacağım şimdi. Çok korkuyorum. Canavar mı gelecek?
Aa, canavar var. Canavar var. Canavar var.
Hani?
Canavar. Oğlum bak, benden bak benden.
Oo, aa, canavara bak. Kameramana benziyor lan aynı. Kaçıyor mu?
Şimdi bu kapıyı açacağız.
Kim gitti lan babaya? Babaya attım.
Ne?
Babayı dışarıya attım.
Ne?
Babayı dışarıya attım canavarın yanına.
Neyse. E şimdi odamıza gideceğiz. Ve kameralardan bakacağız. Gel.
Ya ben hızlı koşamıyorum ama ya.
Oğlum sprint'e basılı tutacağım.
O, o, o zaman da bitiyor la. Çok fena bitiyor. Ben canavardan kaçarken yapacağım. O zaman enerjimiz bile bitiyor.
Bak.
Yön odaya.
Uyu uyu. Baba geldi.
Uyuyunca öldüremiyor değil mi?
Uyu, öldüremiyor kanka.
Doğru yapıyor. Oo şuna bak, koşsa bak.
Tamam kalk şimdi. Şimdi gece de hayatta kalacağız gece. Baba geldiğinde e, yatağa saklanacaksın diyor.
Hadi. Şurada yüzü görüyor musun? Duvardaki yüzü.
Evet.
Gibi uyanmış.
Şimdi baba geldiğinde yatacağız.
Şu yüzü görüyor musun?
Hı hı. Kanka yalnız senin e, öbür gece gidip e, noodle yemen gerekecek.
Niye?
Yoksa açlıktan ölürsün.
E sen de benim arkamdan gelir misin artık?
Gelemem kanka çünkü benim e, noodle'ım da var, e, suyum da var, gazım da var.
Sadece benimle geleceksin kanka. Suyum da bitiyor benim.
Oğlum git su içmeye. Ama birazdan birazdan çünkü birazdan baba gelecek.
Ben de gel. Ben de gelir misin?
Yok kanka daha gitme. Baba gelecek birazdan.
Ben de gelir misin giderken?
Ya, gelemem.
Niye?
Gelin tamam gelirim.
Tamam.
Şaka.
Ya ha bir bir ne ben e, senin karnın acıktığı zaman ben de seninle geleceğim. Tek başımıza gidersek direkt ölürüz. Sen benimle geleceksin, ben de seninle geleceğim. Ben kim ben öleceğim ya.
Oğlum baba hiç gelmiyor ki.
Öleceğim ben. Şuna bak.
Oğlum tamam git su içmeye.
Gel. Gel bir şey olmaz kanka, ölürse ikimiz de ölelim.
Tamam ben su içtim geliyorum.
Aç kapıyı.
Şimdi eğil. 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 Eğil kanka.
Babaya gelirse.
Hayır hayır gelme gelme. Gitme oraya. Buraya buraya buraya.
Oradan mı gidiyor?
Evet e, bur buradan şey al. Bardak al.
Kaç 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 kaç. Kaç kaç.
Uyudum. Hayır.
Tam yatağa bastım.
Neyse tamam. Çıkalım bu oyundan.
Bir daha, bir daha gel.
Neyse arkadaşlar. Bugün bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.